Evet, 150. 150'ye geçtik. 150'de şöyle bakalım. Bu sefer ne yapmış? Evet. La minörü bu sefer kalından, yani pesten, bir oktav pesinden yapmış. Bu da aynı şekilde farklı bir etüt. La minörü. Evet, 150. Evet, 151'e geçtik. 151'de tekrar bir oktav dize çıkıyor ve etütte gidiyor. 151'i çalalım şimdi arkadaşlar. <clears throat> Tekrar yapmadan devam ettim. Evet, 152. 152 inceleyelim. Bakalım. Burada da arkadaşlar atlamalar, zıplamalar var. Onlara çok çok dikkat edin. Evet, 152.
Bu şekilde bitirdik.